Gibi araba gibi. Bu da böyle bastırılabilir.
Bu ne yapıyor? Spagetti mi yapıyor? Spagetti makinesi mi bu?
Bak! Bu böyle şekil
Evet bak.
Bak.
çıkartıyor.
Baba bak.
Bak dur, abla spagetti yapıyor dur.
Bak.
Bu da spagetti yapma makinesi herhalde.
Bu oraya bak.
Aa, bak hemen bir sürü spagetti oldu. Çok güzel.
Kopardık.
Şimdi onları ne yapacaksın?
Havuç.
Ha, spagetti demiştin sen. Ha, havuçlu spagetti makarna mı?
Evet. Havuç bu.
Anladım. Güzelmiş.
Benimki.
Siz ne yapıyorsunuz Eymen Bey? Yemek mi yapıyorsun sen de?
Bak. Bak.
Pasta mı yapıyorsun?
Evet. Evet.
Bu ne? Bu kesme tahtası mı bu?
Hı hı.
Şu, şu bıçak mı şu? Bu bıçak mı?
Bu da, bu da bıçak değil.
Kesmek için mi?
Bu bıçak. Bu bıçak.
Hmm.
Bıçak olsun. Bıçak da keseceğim.